Kim kazanacak? Haydi bakalım Yusuf Çiçek. Hayırlı uğurlu olsun Yusuf Çiçek. altı gün sonra tekrardan yirmi dört bin üç yüz U C çekilişimiz var. Pazar günü yine yirmi dört bin üç yüz U C çekilişimiz var. U C kodlarının gelmesini bekliyorum arkadaşlar.
Hı.
Hesabı çok güzel demişler. Vallahi çoğunluğu R P'den, bir de çoğunluğu şeyden, e, gümüş parçacıklardan.
Eski oyuncu ya.
Eski oyuncu. Aa, buz diyarı yok. Bu arada tweet'i çıkardık mı arkadaşlar? Ha? Sezon üçten beri.
Dedim sana eski oyuncu.
Tam o kadar da eski değil. Biz sezon bir iki falan değil yani. Sezon üçte. Geldi mi? Geldi. sekiz bin yüzü aldık. Hazır mıyız arkadaşlar? yirmi dört bin üç yüz U C'yi yükledik mi? Aha yükledik. Haydi bakalım. O zaman hemen bir video girişi yapalım. Arkadaşlar selamlar. Videoya devam etmeden önce P U B G Mobile'ın düzenlemiş olduğu altı yüz bin lira değerindeki bu çekilişi size duyurmaktan mutluluk duyacağım. Çünkü hediyeler bin bir atıyor. Yani çok güzel hediyeler var. Hemen şöyle bir göz ucuyla bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Galaxy Buds Pro on tane, Z Fold dört tane, Galaxy Tab S yedi on tane, Apple MacBook Pro M bir çipli bir laptopumuz var. Apple iPad Pro beşinci nesil dört tane, iPad mini altmış dört gigabaytlık tablet. Burada bir sürü hediyeler var. PlayStation beşten tutun monitöre kadar, oyuncu koltukları, televizyona kadar elli yedi kişiye verilecek ve elli yedi adet de yedek olacak. Merak etmenize gerek yok arkadaşlar, ödülü kazanırsam gelir mi diye. Çünkü P U B G Mobile tarafından yapılıyor bu çekiliş ve çekiliş Milli Piyango İdaresi tarafından onaylanmış bir şekilde gerçekleştirilecektir arkadaşlar. O yüzden hiçbir şekilde kuşkuyu, hiçbir şekilde dert etmenize gerek yok. Zaten çekilişe katılmak da aşırı basit arkadaşlar. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi on adet görevimiz var ve bu on görevi tamamlayıp on kere çekilişe katılım hakkı kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone ol. Artı bir buradan ad soyad buraları doldurarak bunları sahip olabiliyorsunuz. Artı bir hak kazanabiliyorsunuz arkadaşlar ve zaten buraya gelmişken de şurada çekilişe geldim, elim boş dönmem diyorsan her oyuncuya özel kod burada. Bu kodu Reader sitesinden aktif edebilirsin. P U B G M Sanslı koduyla arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Karakter I D'nizi yazıyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Redeem diyorum ve buradan ödüllerimi alıyorum arkadaşlar. O ödüllerim şu anda mesaj kutuma iletilmiş oldu. Sizler de çekilişe katılmak istiyorsanız hemen linki söylüyorum. Yılbaşı dropları nokta com ama Türkçe karakterler kullanmak yasak. Yılbaşı dropları nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten ve yorumlarda başa sabitlenmiş linklerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Videoya devam edelim. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte yine günlerden pazar. Yok, bugün pazartesi arkadaşlar. Bugün birazcık sıkıntılar vardı. Pazar günü yapmadık da bu çekilişi pazartesiye sarkmak zorunda kaldı. Ama her pazar günü Nimo T V'de yirmi dört bin üç yüz U C çekilişi yaptığımız gibi bugün de bu çekilişimizi yaptık ve kazanan arkadaşımız Yusuf Çiçek oldu. Hayırlı uğurlu olsun, yirmi dört bin üç yüz U C yüklendi hesabına. Video bitti. Görüşürüz. Bye.
Ne kadar komik.
Şimdi arkadaşlar hesabımıza girişimizi yaptığımızda envanter bölümüne girdiğimizde sezon üçten beri bir oyuncu olduğunu sezdim, anladım. Bilmiyorum mesela ama sezon üç oyuncusu gibi geliyor bana. Ne, İnanırlar mı buradan ha, bakmamışız gibi ha? Hesaplarda genelde gümüş parçacıkla alınan kıyafetler var. Bir yarında da işte on U C, günlük on U C'ye açılanlardan böyle çıkartılmış kıyafetler var. Çok fazla U C yatırılmış bir hesap değil ve yükseltilebilir herhangi bir silah yok. Ama şimdi ne olacak? Yükseltilebilir zırhı olacak abi. Bu buz diyarı zırhını alacağımızı düşünüyorum ben. Böyle nasıl harcayabileceğimizi çok bilmiyorum ama R P bölümüne girdiğimizde ilk başta bir R P'sini yükseltiyorum. altmış U C'ye mi düşürüldü? Kaç U C'ye aldık la?
üç yüz U C'ye indirildi kanka. altmış U C indirim verdi.
O zaman diğerini alsaydık keşke ya. Neyse. Al.
Neyse olsun, o fuller ya. Kendi kendine fuller o.
He. Tamam, fullersin. Hop. Hop. Tamam. Şuradan seksen U C, kırk U C, kırk U C, yüz seksen U C'de yok, yüz altmış U C'de bu şekilde almış olduk arkadaşlar. E, X Suite çıkar demişler. Bence de bu karakterin X Suite'i alacağımızı düşünüyorum. İlk onlumu vuruyorum. İlk onlu da fir-, bu suite'i alırsak çok mutlu olurum bu arada. Dur, çok merak ettim ne olacak. Kameramın yeri... Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Merak etme. Bunu da hiç geçe basmayacağım arkadaşlar. Çünkü zaten bu suite'i alacağımızı düşünüyorum. Geçmeye basa-, geçmeden. Böyle geçe basarsak gelmeyeceğini falan düşünüyorum.
Oy, veriyordu sekti oğlum.
Seti veriyordu. Ka- direkt buraya kaydı kanka.
Evet.
Ama bir dakika, ben altıncı açılımdan sonra geç butonuna bastığımda suite gelmişti değil mi bana?
Oha, hatırlamıyorum.
Ben öyle hatırlıyorum bu arada. Oğlum bak buradan bir şey alırsak, bak buradan bir şey alırsak manyak olur. Bir yükseltilebilir zırhı olsun be. Çok dolanıyor, çok dolanıyor. Şimdi kesin Firavun, şey Firavun nereden çıktı? Buz diyarı dönüyor.
Geldi. Aynen aynen Firavun.
Aynen Firavun kanka.
Five minutes.
Bak geçe bastım. Tamam, sonunda bir tane çerçeveyi verdi. Hiç problem değil. Hemen bir onlu daha vurdum. Geçe basıyorum geliyor. Hazır mısınız? Bak geçe basıyorum geliyor.
Hadi bak, hadi bak.
üç, iki, bir geldi. Ananı avradını ya.
Hay ananın ama ya.
Geçe basıyorum geliyor. Hazır ol. üç, iki, bir, bastım. Ananı avradını.
Oy.
Oh be, oh be, oh be.
Biraz levyesi geldi.
Ben inanıyorum bu arada gelecek. Dur bekle. Dur dur tekrardan. Hazır mıyız? iki, bir, bastım. Lan ne oluyor birader?
Oy.
Lan.
Hep.
Dur bir tane açayım da şunu bir dönsün. Dön kardeşim. Sesi gelmiyor artık bu şeyin. Dur dur gelecek şimdi arkadaşlar. Vuruyorum. iki, bir ve hayırlı uğurlu olsun. Ananın nikahı ya. Gel artık ya. Hepsini aldık anasını satayım.
Aa, bir tane daha levye.
Gel artık. Ananı avradını.
Ana avrat hepsini ana.
Ben buradan şuradan bir buz diyarına denemek istiyorum. Hatta ne yapacağım biliyor musun? İlk başta şunu deneyeceğim. İlk onlu da bunu alacağım.
Tamam. Şimdi bunu deniyorum. Tamam mı? Buradan bir buz diyarı deneyeceğim. Daha sonrasında şimdi orayı birazcık soğutuyorum arkadaşlar. Orayı birazcık soğutuyorum. Şimdi tekrardan vuruyorum. Tak.
Ve gelmiyor mu o?
Gelsin buz diyarı gelsin. Allah rızası için bak. Artık çıkartayım bir buz diyarı be. <laughs> Şimdi bu kasayı soğutacağım. Şimdi bu kasayı soğutuyorum. Çünkü buradan zırhı aldım. Hayırlı uğurlu olsun Yusuf. Ananı satayım.
Tüh.
Allah belasını versin. Bir de en sonunda heyecanlandırdı, o speed geldi ya. Orada çok üzüldüm işte. Ben bu U C'ye var ya, ben buradan çıkardım bu seti. Geç butonuna basmayacağım, gelecek. Look at this. Bak gelecek o. Gelecek Hüseyin, bekle. Ben de bekliyorum şimdi. Bekle. Tamam, şimdi zorunlu olarak o. Tamam. Hadi geldin. Aynen abi gelir demiş. Ya oğlum gelir, öyle umutsuz bak olmayın ya. Gelecek, bekle.
Five minutes.
Ya geçtim geldi ya. Geç.
Direkt geçti vursana bir tane.
Vurdum. Bir geldi. Ya yıldız taşı geldi.
Ay taşına.
Tak. Gel artık, gözünün yağını yiyeyim ya. Hay rengini.
Malı bir soğut. Malı bir soğut.
Burayı bir soğut. Burayı bir soğutalım. Burayı bir soğutalım. Klasik sandık. Hadi ben bari buradan buz diyarı ver hadi. Aynen speed kanka.
Oh, çok iyi. beş tane speed.
Oo, wow.
Wow.
Ver. S K S'ye geç diyen arkadaşlar. S K S'ni niye? Şimdi bunu niye alak ya?
Ne yapacağız bunu oğlum ya?
E, bunu alınca ne olacak arkadaşlar? Buz diyarı en azından buz diyarı yani.
Ma
Fullemedikten sonra bir yararı yok.
Oynamadıktan sonra.
Mesela buz, buz diyarı buz diyarı çünkü yani. Onu almaya çalışıyorum. Buz diyarı çünkü.
Ya lan.
Hani yüz bin liralık bir açılım yapıyor olsak tamam S K S'yi alalım fullleyelim arkasına da. Yok yani. Biz onu alacağımıza bakın buradan ben buz diyarı alıyorum şimdi. Daha net. Anan.
Bir tane daha gümüş parçacıkla vurabiliyoruz bu arada.
Buz diyarı herkeste var, değersiz mi? Abo. Oy!
İşte bu be! İşte bu be!
Nice!
İşte bu be! Oh be!
Okey. Çok iyi.
Sonunda ya, işte bu.
Oh!
Tamam.
Oh!
Bitti gitti ya.
Rahatladık be.
Vallahi götüm rahatladı ya. Bir seviye.
Al sen bunu ne yaparsan yap.
Hadi bunu şimdi ne yapıyorsan yap kanka. Bu artık bu kadar. Yükseltemeyiz de bunu.
Yo yo bu yükselmez ama.
Kanka birinci seviyesi de çok güzel ki bence.
Yükselme.
Kötü değil bu arada.
Bu ikinci seviye olursa ne oluyor bak.
Bu arada ben altıncı seviyede çok biri daha çok seviyorum ha.
Aa, değişmiyor bu arada. Sadece böyle paylaşımlı lobi falan filan. Gelişmiş sure yani bir tık nazaran. Şu fullenmeyelim.
Bak gelişmiş iyi, nihai bence çok kötü ya.
Bence de gelişmiş iyi.
Nihaideki o altınlık değil mi?
Nihayesi
Ama biz de hani son seviye gözüksün diye böyle yapıyoruz.
Evet evet.
Normalde bu her bu da o son seviye gözüksün diye olsun yani.
Açacağım mı bunu?
Hayır, klasiğe döneceğim artık. Klasiğe dönüyorum.
Bence de.
bence, bence kardeşimize hayırlı olsun. Çok güzel bir set aldı.
Evet, buradan da bir tane buz diyarı alırsak bitti gitti işte ya. Aynen. Aynen.
Aynen. Aynen. Puana bak kaç olmuş. Dur oradan puana bakalım. dört yüz kırk iki puan olmuş. Hadi üç tane.
Aa, iki tane yıldız alabiliyoruz.
O yetmez.
Tamam da diğeri yetmiyor kanka. Bak bu yetmiyor.
Bir tane lazım.
elli altı tane lazım. iki yüz on sekiz taneyi de alamayız. Ama şöyle yapıp alabiliriz bu arada arkadaşlar. İyi izleyin. Bak bir tane daha geldi set. Ananı satayım.
Fazla.
Bence de değil mi? Buz diyarına falan dönelim biz buradan. Gel abi.
Ya başka bir şeye dönelim çünkü zaten yükseltemeyeceğiz.
Oy güzel.
Aa güzel.
Güzel güzel güzel.
Güzel.
Ver buz diyarı da ver, gözünün yağını yiyeyim ya. Ya can kurtaranına tüküreyim. Ha oha. Geç. Ver buz diyarı ver Allah rızası için ya. Ne olur artık bir takipçime buz diyarı çıkartayım ya. Klasikte U C'yi borca, boş harcama yazık çocuğa. Ne alak? Ne alak ya? Hatta Yusuf yazsın bize. Yusuf yaz. Yusuf yaz, ne alalım? S K S. Aynen bomboş bir tane S K S alalım dursun istersen. Premium'dan garanti de alabiliriz bu arada. Premium'ları deneyelim, buradan garantileri alalım. Geç. Tamam.
Güzel garanti ödülü P U B G.
Araç al demişler. Oğlum ne kadar... <laughs> Araç al ne ya? Araç al ne ya? Tamam.
İyi, güzel.
Güzel bu arada bu. Bu bayağı iyi bu arada. Tamam, geçmiş olsun. İki tanesini de buradan da aldık. Bir özel mesajından yaz. Ne yapalım Yusuf? Yaz. O ağzında bir şey var.
Mutlaka var.
Ne oluyor? Abi kafana göre video ne güzel çıkacaksa gönlüne göre aç. E, gönlüne göre aç deme şimdi bana. İnsanlar diyor ki hop biri kalkan al diyor, hop biri çark aç diyor. Aradan bir tane deli çıkıp diyor ki abi bana R P al. Bak. Bana uçak at. Kalkan al. Abi bana R P al. Ben ne yapayım şimdi? Çark çevir. Mesela çark mantık. Mesela herkes şu M iki yüz kırk dokuz çarkını istiyor kanka.
Vallahi altı, altıncı çevirmede on U C'de tek attım dün.
Altıncı çevirmede on U C'de tek.
Tamam oğlum beş, dört beş gün üst üste on U C çevirdim.
beş gün harcamış yani. Aa çıktı lan M iki yüz kırk dokuz.
Aynen. Al. Oo geldi.
Tek attık buna da. Haydi bakalım. Tamam, M iki yüz kırk dokuzu da aldık.
Oha.
Tamam çık buradan.
Çok iyi lan.
Tamam kapat burayı. Şimdi buradan D P D P mi vardı bir de?
Tamam, başka ne istiyorsun chat? Başka ne alalım?
Tam bunu da aldık. Geç. Tamam bak buradan da aldık şimdi bir tane. İki tane klasik. Dört tane klasik.
Vermeyebilir ya.
He.
Oha dört tane klasik verdi.
Ah be abi. Yok mu S K S'ye tek atman? S K S'den iki tane açtık da çıkmadı. Hay speed'ine tüküreyim senin ben ya. Geç. Gel. Gel artık baş belası. Yani aynayı mı alalım? Şunu alın demişler. Hadi bunu da alalım. Geç. Hadi buna da harcayalım arkadaşlar. Buradan da deneyelim. Normal. Tık. Jace. Bir de sırt çantası. Yok el bombasıymış. Gelişmiş. Gel.
Tamam, buradan iki tanemizi de aldık. Başka? Başka buyurun. Uğurluya basar mısın?
Bu ne oğlum? Bu sandık var.
Uğurlu ne la? Uğurlu sandık var.
Şey mi?
Ha bu.
Aynen uğurlu P U B G sandığı.
Ne yapacaksın la bunu? Tam basayım senin için. Yusuf istemiş bu arada. Hesabı sahibi istemiş arkadaşlar. Uğurluya bastım.
O
Eh. Eh. Çok güzel. Bayağı iyi, beş yüz kırk U C'ye.
Burada ikinci saç çok güzel ama ya buradaki.
Bu çok güzel. Evet evet, bu güzel. Bu güzel.
Yok bu değil.
Bu mu?
İkinci şu.
İkinci sıradaki en üstte.
Aynen.
Ha.
Ha bu güzel.
Bu bu.
Bu güzel, bence de güzel.
Bu değil. Bence bu daha güzel. Ne deneyeceğiz şimdi arkadaşlar? Vallahi kalkanuaz ne ya? S K S.
Bu Uaz hangisi ya? Bir aç.
Şu işte ya.
Ha,
Şu
Ha ha.
modifiye yapılan
kanka ya.
Ha tamam.
ya.
Şu şu ya.
Ha tamam.
Tamam bir tane deniyorum. Gel, gelirse gelir, gelmezse gelmez ya. Tamam beş yüz kırk U C'yi böyle. Aa yanlış bastım lan. Tamama basacaktım ben orada. Ah tamam geldi.
<laughs> Geldi.
Neyse geldi.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam ya, yanlışlıkla geldi. Tamam onu da aldık kanka.
Tamam, hayırlı olsun.
Tamam onu da aldık.
<laughs>
Chat'i, chat'i susturduk yani. Tamam kalkan da geçti.
Oh.
Var mı başka?
Bak görüyor musun? Ben soruyorum, sen yanlışlıkla basıyorsun çünkü na- nasıl bir şey oldu lan bu?
Tamam başka başka ne ist başka ne istiyorsunuz chat? Allah rızası için yazın ya. Tamam vallahi size göre açacağım ya. Motor demişler. Abo. A Arasının nikah.
Ya ebesinin nikahı artık ya.
Buz diyarı M dört yüz on altı dene. Bence de abi buz diyarı çıkacak eminim ya. Eminim ya. Wow. Bir daha speed dönerse açmayacağım. Oha speed gelmedi la.
Hiç dönmedi lan.
Harbiden ha.
Oha böyle demek lazım herhalde.
Speed dönene kadar açmayacağım, tamam mı? Speed dönünce açacağım. Yok yanlış, tam tersi işte. Speed gelirse arka... Oha gelmiyor lan bu arada, dur. Arkadaşlar eğer speedle alakalı bir şey gelirse klasik açmayı bırakıyorum.
Oo iyi.
O güzel.
Oo!
Oo.
Kötü de güzel.
Oh.
Tamam açmıyorum bu saatten sonra.
Allah kahretsin.
Niye? Çünkü buz diyarı geliyor. Bak hazır ol.
Sonuncu da buz M dördü gelmiyor mu?
Bak gel. Ha, tamam. Speed geldi, açmıyorum. Tamam. S K S demişler.
Yanlışlıkla bas. <laughs> Yanlışlıkla bas.
Tamam. Tamam. S K S için deniyorum. Tamam. S K S istemişler. Birinci seviye S K S'yi o götümüze sokarız. Gel. Ya Allah rızası için nerede S K S, gel.
Kanka S K S gelmez bu arada.
Kanka chat öyle istiyor yani.
Mal materyal verdi, götümüze sokalım.
Oy. Oy.
Oğlum ne çok materyal verdi lan çocuğa.
Bana materyal vermedi lan buradan.
Oy!
Oha oğlum, oha.
Oy!
Ne? Ne?
Tamam.
Vermez dedim, içinden geçti.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun seviyesini mi yükseltiyoruz?
Kanka bu M dört vermez bu arada. Bu M dört mümkün değil, vermez kanka.
Vermez de, kanka vermez vermez.
Mümkün değil abi, bu M dört nereye veriyor ama?
Vermez kanka. Vermez ki kanka, ben de biliyorum vermeyeceğini. La Gio Allah seni kahretsin. Speed gelince açmayacağım dedi. Senin yüzünden açtım ya.
Bayağı.
<laughs> Şimdi S K S'nin
Oğlum ne bileyim, denedik demin.
<laughs> Allah.
S K S'nin yüzde yüzünü alsana. S K S'nin yüzde yüzü oldu. Oradan bir tane daha materyal.
Oy tamam. Atölye. Evet. Şimdi bu çocuk hangisini kullanır? S K S'yi mi kullanır, bunu mu kullanır? Evet Yusuf, malzemelerle hangisini seviye atlatalım kardeşim, yaz.
iki yüz kırk dokuza yap.
Ama.
Ben bunu denemeyi düşünüyorum. Ha bu arada M iki demiş bu arada.
Benziyor. Bence gerek yok.
Tamam, M ikiyi öldürme mesajı. Tamam bitti bu kadar kanka. Hadi bakalım.
Lan bu M dört çıkacaktı abi, niye harcadın ya?
Bak bu M dörtte bak bu M, bu M dörtte şöyle bir combo yapalım.
Ha.
Ben size tavsiyem. Ben çıkarsa twerk atacağım. Gio Sincan'la oturuşu yapacak. Fatih kısa parmağını konuşturacak. Bu şekilde totem yapacağız.
Ben
Ve bu totemi bu M dörde şey yapacağız, yatıracağız.
Tamam, Doğu'da mikrofon otursun.
Ben Haydar Bey'e takacağım.
Olabilir.
Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak.
Aynen, haber niteliğinde, e, şeye gidecek bu video.
<laughs> Bence Ice Tower'ı açar. Ice Tower buradan açarsa daha mantıklı olur gibi geliyor. Buz diyarı M dört yüz on altı almayız diye düşünüyorum.
Tamam bas o zaman. Ben bir şey demiyorum daha.
Hazır mıyız arkadaşlar? Bu çarkı açıyorum. Vuruyorum.
Aldım başını.
Hadi geçmiş olsun. Hiçbir şey çıkmadı.
Aynen. Aynen. Bak bak çıkıyor bak.
Haydi geçmiş olsun.
Bak bak kıyafeti gördün mü? Bak. Bak o.
<laughs>
Aynen.
Hoppa!
Şimdi buradan envantere girdim. Şuradan şun var. Şundan. Oo, eskiden on yedi tane çıkmış. Gel buraya. sekiz falan yedi tane şuradan birleştirdik. on tane oldu. Gene geldik mi buraya?
Tamam ben de hazırım. Hadi.
Hop vurdum.
Şu an umarsızca kısa parmağımı sallıyorum. Hadi. Hadi kısadır parmağım çıksın o bu M dört.
<laughs>
Allah kahretsin.
Abi.
Bayağı döndü bu arada. Ben bayağı heyecanlandım. Lan.
R P'den U C alsana, tekli açalım bir tane.
R P'den U C alsana, tekli açalım bir tane. Oğlum o U C'yi de hesapta kalsın anasını satayım. yapmış iki tamam, yeterli o kadar. Hesabımıza gelecek olursak. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Özellikle bunu aldık. Silahlara bakalım. Bunu aldık. Bu silah çok iyi bu arada. Kar doksan sekizlerden bunu aldık. Bu çok güzel. Bunu kullanıyorum şu anda. Bunu aldım. Buradan bunu aldık. Buradan da chat'teki arkadaşlarım bas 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 bağırdı. Kalkan ağzı aldım. Kasklar tarafına geldiğimizde bu, bunu falan aldık. Ama biz buna uygun bir tane kask çözelim. Bu kıyafete uygun yok.
En mantıklısı bu duruyor. Sırt çantasına geldiğimizde Firavun çantasını da aldık.
Abi çantasını da aldık. Paraşütünü de aldık bu arada.
Süslemesini de aldık bu arada.
Kaykayını da aldık.
Kaykayını da aldık bu arada. Süslemesini de aldık. Bak kaykayını da aldık. Ta- kaykayını da aldık. Bunu da taktık. Güzel videoydu. Çünkü takipçimize Avalanche X Suite çıkarmış olduk. Bence gayet güzeldi. Bir de beş bin U C'ye gibi bir fiyata çıkardık. Güzeldi, keyifliydi, eğlendim. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.